Moda tasarımcısı Deniz Marşan, bir yıllık arkadaşlığı aşka dönüştü. 5 Ocak'ta Lübnanlı mimar Karim Maruf ile 15 Ocak'ta nikah masasına oturdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Dizilere yaptığı stylingler ve kurduğu birbirinden başarılı moda markalarıyla tanınan Deniz Marşan, sessiz sedasız evlendi. Ortağı Başak Dizer Tatlıtuğ'un kız kardeşi Buket Dizer'in 5 Ocak'taki doğum günü partisinde Lübnanlı mimar Karim Maruf ile tanışan Marşan, 10 gün içinde evlenme kararı aldı. Birbirlerine ilk görüşte aşık olan Deniz Marşan ve Karim Maruf, 15 Ocak'ta Kaz Dağları'nda ömür boyu mutluluğa evet dedi. Çift, Simurg INN Oteli'nin romantik atmosferinde sadece çok yakın arkadaşlarının şahitliğinde evlendi. Hala Kaz Dağları'nda balayı yapan yeni evli çift, pazar günü İstanbul'a dönecek. Ünlü çiftimize mutluluklar diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.